Arkadaşlar havuz challenge'ları videosuyla karşınızdayız. İlk deniz yatağıyla buraya gelen kazanır, kazanamayan su tabancasıyla ıslatılır. Bir, iki, üç. Nisa mı Eymen mi? Nisa mı Eymen mi? <laughs> Nisa mı Eymen, yatağın üstüne çıkmak zorundasın. Eymen geldiğinde yatağın üstünde. Nisa kazandı. Şimdi Nisa Eymen'i ne yapıyor? Su tabancasıyla ıslatıyor. Gelelim Eymen'in cezasına arkadaşlar. Tabancalarımız hazır. Geldik Eymoş'un cezasına. Islatın Eymoş'u. Başlıyor ceza. Islatın, ıslatın, ıslatın. Nevroş ısla ısla abi. Hele Nevroş'un tabancasını gördünüz mü? Kalem. Islat, ıslat, ıslat, ıslat. Ceza geliyor, ceza, ceza. Efendim aşkım. Bozulmuş mu? Abla yapsın. Eymoş cezadan kaçamıyordu. Aferin Nisa, birinci ödülü sen kazandın. Sıra ikinci oyunumuzda. Evet arkadaşlar, sıra geldi ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuzu anlatıyorum. Sırayla önce Nisa atlıyor havuza, yüzüyor, yüzüyor, buraya geliyor, çıkıyor. Buradaki potaya üç tane atış deniyor. Üç atıştan en fazla atışı yapan kazanır. Ceza ne olsun? Kaybedeni? Ha? Havuza itiyoruz kaybedeni. Evet Nisoş, senle başlıyoruz. Bir, iki, üç, atla. Bakalım Nisoş yüzüp gelip kaç tane atış yapacak arkadaşlar. Buyurun Nisoş Hanım topun. Evet, bir dakika. Bir de sıfır. İki de bir. Üçte üç attım mı göremedim. Üçte iki. Evet, şimdi sıra Eymen'de. Eymoş atlıyorsun. Yüzüyorsun, geliyorsun. Gel gel gel, yüz yüz yüz. Çık. Buyurunuz topunuz. Üç atış yapıyorsun, bekle ben çekeyim. Atış bir. Bir de bir. İki de iki. Üçte iki. E, berabere kaldı. İkiniz de birbirinizi havuza atıyorsunuz. Haydi bakalım. Kim kim atacak? <laughs> Ay, bravo. Sıra üçüncü challenge'da bekleyin. Üçüncü Challenge'ımıza geldi sıra. En hızlı yüzen, yüzerek buraya gelen kazanır. Cezamız mı? Gördüğünüz bu. Neyse bunun adı. Onunla ıslayacağız kaybedeni. Evet. Bir. İki. İki buçuk. <laughs> Eymen çık. <laughs> Sizi kandırdım. <laughs> Eymen sazan gibi atladı arkadaşlar havuza. <laughs> Tamam, baştan başlıyoruz. Bir. İki. İki buçuk. <laughs> İki yetmiş beş. Üç. Yüz, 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 yüz. Gel, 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 gel. Bakalım kim kazanacak? Eymen önde gidiyor arkadaşlar. Bu turun kazananı Eymen oldu. Galiba Nisa boğuluyor. <laughs> Nisa, iyi misin Nisa? <laughs> Şimdi sıra geldi cezamıza. Dök oğlum, buz gibi suyu Nisa'nın tepesinden döküyoruz. Fidan sular gibi suluyoruz. <laughs> Cezamızı beğendiniz mi? En sevdiğimiz cezamızı yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazlası için tabii ki ne yapıyorsunuz? Takipte kalıyorsunuz. Sıra geldi dördüncü challenge'ımıza. Bu harfleri havuzun içine atacağım. En fazla harfi toplayana benden ödül var. İçecek ödülü. Hadi arkadaşlar havuzun içine girin. Siz hazır olunca ben harfleri havuza bırakacağım. Eymen sen de çık.
Hayır ben
Eymen sen de şuraya tutun kenara Nisa gibi. Ben üç deyince başlayacaksınız. Tamam mı? Bir, iki, üç.
uzak.
Evet, en fazla harf toplayan kazanır. Nisa, ooo Nisa üç tane toplamış. Eymen neredesin? Nisa, Eymen, Nisa, Eym, Eymen, Nisa'ya bak. Çok toplamış. Eymen neredesin? Vay! Eymen. Vay be, dönüşüm muhteşem oldu Eymen. Üç, iki, bir, sıfır. Eymen tamam, sıfır dedim, elinizdekileri getirin. <laughs> Bakalım kim ne kadar toplamış. Eymen sen de bırak elindekileri. Şimdi sayalım. Nisoş'tan başlayalım. Nisoş say.
Bir,
Bir, iki,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on iki. Eymoş sen say, sıra sende.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Bu durumda kim kazanmış oldu arkadaşlar? Eymoş kazandı. Eymoş havuza girebilirsin. Ödülünü gönderiyorum. Evet arkadaşlar, Eymoş Paşa'nın ödülü hazır. Buyurun Eymen Bey, ödülünüzü yakalayıp dilediğinizi yiyip içebilirsiniz. Beğendin mi ödülünü? Bak bakalım.
Evet.
Nisoş sen ne yaptın? Sen yenildin.
Hızlı gidemedim, boyum yetmiyor.
Kaybettin. Ha?
Hızlı gidemedim, boyum yetmiyor.
Olsun, yine de çok toplamışsın. Sen kaybediyor görünüp son anda kazandın. Şimdi sıra geldi beşinci challenge'a. Beşinci ve son challenge'ımıza geldi sıra. Şimdi suyun altında en fazla kalan kazanır. Kaybeden bu havuzun etrafında beş tur koşar.
Koşa.
Şimdi havuzun içine alalım sizi hanımlar beyler. üç, iki, bir, sıfır. Sayıyorum. sıfır deyince gireceksiniz içine, ben saymaya başlayacağım. üç, iki, bir, sıfır. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, Eymen çık. Eymen kazandı. Nisa çok çabuk çıktın. Beşte çıktın kızım.
Ama anne nefesim yetmiyor.
Aa, bu senin nefesin hiç yok. Çık bakalım, cezana geliyor sıra. Ceza da geldi cezana. Beş tur koşuyorsun. Kayma, dikkat et. Başla birinci tur. <laughs> Sana ben düşme dedim değil mi? Bu ikinci turda. Üç turun daha var. Devam et. Dikkat et. Beyaz yerde koş ki düşme. Haydi. Babası çekilir misin? Çocuk cezasını yapıyor. Çocuk cezasını uygulayamıyor senin yüzünden. Cezamızda sabote var. Nisoş Hanım senin bekleyeceğiz sabaha kadar. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi hadi. Bu üç. Dört müydü acaba? Arkadaşlar videomuzu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Biz havuz tatilindeyiz. Üç aile tatile çıktık. Kışkırtma önerilerinizi, video önerilerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Öpücük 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 öpücük.